Yoğurt. Süzme olursa çok daha iyi olur. Yörede süzme kullanılıyor. Güzelce çırpacağız öncelikle. Almayana kadar çırptık. Şimdi ayrandan daha koyu bir kıvam alacak kadar su ekliyoruz. Pürüzsüz bir hal alana kadar güzelce çırptık. Yaklaşık burada 1,5 litre kadar ayran oldu. Şimdi haşladığımız aşurelik yarmayı ilave ediyoruz. Kısa bir sürede yarma ile birlikte karıştırıyoruz ki biraz yoğunluğu artsın. Şimdi sıra nohutta. Haşladığımız nohutu da ilave ediyoruz. Sivas'ta nohut oranını biraz az tutuyorlar. Fakat biz birebir bir bardağa bir bardak olarak ölçülendirdik. Şimdi alt üst edelim ve servis kasesine aktaralım. Olmazsa olmazı üzerine taze ya da kuru nane serpiyoruz ve afiyetle yiyoruz.